Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kütahya'dan sesleniyoruz. Yanımızda gayrimenkul alanı üzerinde faaliyetlerini sürdüren Bektaş Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Bektaş Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Siz de Kütahya'nın porselen diyarı, Çini diyarı Kütahya'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Kütahya'nın Altıntaş ilçesinde orta öğrenim ve ilk öğrenimini tamamlamış. Daha sonra Kütahya merkezde lisesini tamamlamış. Üniversite olarak Afyon'da üniversitesini bitirmiş. Daha sonra büyük firmalarda çalışarak emlak sektörüne atılmış bir kişiyim.
Peki tam olarak burada vermiş olduğunuz faaliyetler, hizmetler nelerdir?
Emlak sektöründe burada sadece alım satımın dışında birçok müşterimize emlak danışmanlığını ücretsiz yapıyoruz. Aynı zamanda kişilerin fiyat belirleme noktasında yardımcı oluyoruz. Elimizden gelen tüm emlak hizmetleriyle ilgili resmi ve bütün yazışmalarda müşterilerimize en ince detayına kadar yardımcı oluyoruz.
Peki bu danışmanlık hizmetini nasıl bir yönde veriyorsunuz gelen buraya müşterilerinize?
Müşterilerimiz genelde burada kırsal bir bölge olduğu için öncelikle ilk etapta gelen miras paylaşımı, rızayı taksim olayları, daha sonra ev alım satımları, akabinde arazi alım satımları ile ilgili müşterilerimizin talepleri oluyor. Bu doğrultuda, taleplerimiz doğrultusunda biz müşterilerimizin isteği doğrultusunda bütün hizmetleri çok cüz'i bir ücret karşılığında yardımcı oluyoruz.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Bize ulaşabilecekleri telefon numaralarımız var. Aynı zamanda internetten Altıntaş Zafer Gayrimenkul olarak araştırabilirler. bektaşcoskun@gmail.com'dan direkt ulaşabilirler. Sonuç itibariyle biz 7/24 hizmet veriyoruz. Sadece bir gün değil, ömrümüz yettiği sürece müşterilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.